Kapalı kapılar ardında basın mensuplarıyla, az sayıda basın mensubuyla yapılmış bir toplantıdan gelen başlıklar bunlar. Ama tabii herkesi bir zıplattı. Biz de konunun uzmanıyla, gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş Başaran'la konuşacağız. Evrim Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ece Hanım.
Çok teşekkürler. Ne olur ne biter, emlak piyasasına nasıl etkiler? Şimdi zaten bu %25'lik sınır varken de pek uyulmuyordu veya işte arkadan dolaşılıyordu biliyorsunuz başka bir takım.
Maalesef.
İşte şimdi ne olur eğer böyle bir şey söz konusu olursa acaba?
Ece Hanım, 1 Temmuz 2022 tarihinden itibaren her sene, yani geçen sene dahil olmak üzere %25 bir kira zam sınırı getirtilmişti. Fakat burada evet kiracının hakları düşünülürken mal sahipleri gerçek anlamda mağduriyet yaşadı. Çünkü evini geçindiren ve hatta bu enflasyon oranındaki artışlardan dolayı evine mutfak alışverişini yapan, taksidini ödeyen, işte araba taksidi veya çocukların okul taksidi bir dengeleri tamamıyla şaştı. Özellikle bir tane gayrimenkulü varsa ve onu da kiraya verdiyse ve oradan gelen kirasıyla da evini geçindiriyorsa veya aynı şekilde aynı denklemleri kurduğunda bu sefer tamamıyla dengeler şaştığı için mal sahipleri hakikaten mağduriyet yaşadı. Ne yaptı bunun üzerine? Ben de %25 kira zammını tanımıyorum. Benim istemiş olduğum rakamı yaparsan yap, yoksa ben evden çıkmanı istiyorum. İşte hal böyle olunca inanılmaz davalar oldu. Yani o mahkemeler, o işte ihtarların çekilmesi, tebligatlar, yeri geldi mal sahipleri elektriği kesti, suyu kesti, doğalgazı kesti. Mağduriyet son noktada oldu. Şimdi bakanımızın açıklamasıyla beraber yüzde kira zammını ben 1 Temmuz 2024 tarihi itibariyle durduracağım ve artık serbest piyasa dediğinde aslına baktığınız zaman eski kiracıların mutluluğu yine devam edecek. Çünkü şunu bir örnekle bir anlatmak istiyorum. Düşünün ki ortalama 10 bin lira kiraya verdiğimiz noktada 2022 tarihinde %25 kira zam sınırıyla %25 artışı 12.500 TL oldu Ece Hanımcığım. Dışarıdaki kiralar ise 20.000 TL civarındaydı. Bir sonraki sene tekrar uzatıldı ve 12.500 lira olan kiranız 15.625 TL oldu. Fakat aynı site içerisindeki aynı standartlardaki daireler 50.000 liraya kiraya verilmeye başladı. Aradaki makas her sene açıldı ve bunun üzerine hem mal sahibi istemiş olduğu kirayı artışını sağlayamıyor, hem de diğer taraftan çık kardeşim deyip de bu 2 yılını 3 yılını alacağından dolayı almış olduğu rakamda yetmeyince malını satmakta buldu. Yani ben acaba satarsam mı çözüme getiririm diye. Dolayısıyla aslında baktığınız zaman bu kira zammının biz bu sene durdurulacağı düşüncesindeydik. Yani aslında piyasadaki birçok uzmanın söylemiş olduğu mevcut piyasadaki, yani serbest piyasadaki üst limitin getirtilmesi. Yani malın bir ederi var ve rayiç bedeli üzerinden üst limit 50 bin lira. Ama yeri geldi 675 bin liraya kiralık daireler oldu İstanbul'da. Yani böyle düşünün, aylık bu rakamlarla basına yansıdı ve özellikle işte Etiler, Bebek, Ulus, Beşiktaş belirli ilçeler 500 bin lira, 350 bin liraya 3+1 daire. Hani düşünün ki diyeceksiniz ki Evrim Hanım bu daireleri yabancılar mı tutuyor? Ya yabancısı Türk'ünden de ziyade baktığınız zaman rakamlar uçtu gitti. Ve sonuçlanan da oldu, rakamları geri indiren de. Fakat aynı site içerisindeki bu makasın çok açılması Ece Hanım birçok kişiye sıkıntı yarattı. Şu anki hamleyle beraber düşünün ki eğer siz serbest, eğer tüketici fiyat endeksine göre, yani TÜFE'deki artışa göre yapıyor olsaydık 53.40'lık bir artışla en azından bir nebze mal sahibi nefes alacaktı. Fakat son 2 yıldır ilk defa mal sahipleri mağdur aslına bakarsanız.
Peki şimdi sizin elinizde şöyle bir çalışma var mı? Yani Türkiye'de ne kadar kiracı var, ne kadar mal sahibi var? Oranlar aşağı yukarı aklınızda mı? Veya
Şöyle söyleyebilirim size, buyurun lafınızı kestim belki de.
Yo tam bu soru.
Evet, şöyle ki biliyorsunuz arz talep noktalarındaki sıkıntıları bir önceki haftalarda size dile getirdik. Zaten kiraların artması sebebi, yani rakamların bu kadar uçmasının sebebi elimizde maalesef ki stoğun olmaması. Çünkü kentsel dönüşümle beraber birçok kişi sıfır binalara veya ikinci el yerlere geçti. Fakat deprem sonrası konutlara geçti. İşte 6 Şubat depreminden sonra 30-40 yıllık binada oturan, işte Bağdat Caddesi'nde 40 yıldır 50 yılda oturan aileler harekete geçti. Ya evini yıktırma kararı aldı veya sıfır konuta geçme ihtiyacı. İşte bu süre zarfında kentsel dönüşümü yıkım kararı olan ailelerin hepsi kiraya geçmek durumunda kaldı. Yani düşün, Avcılar'da bile 18 bin daire ihtiyaç sahibi aileler oldu. 18 bin daire tek kalemde. Baktığınız zaman şu an yapılan konutların tamamı satılık. Şimdi bir taraftan da hani konut stoğunda sıkıntı var diyoruz. Evet, konutlar yapılıyor, müteahhitler yapıyor ama satılık yapıyor. Ama bizim isteğimiz de kiralık olması. Çünkü o anda evi yapılırken ki geçici olarak alan bulamadı. Ve aynı dairelere birçok talep olunca da rakamlar yükseldi. Birkaç hafta öncesinde değindiğimiz konu ise şuydu. Satılamayan gayrimenkuller işleme dönmeyince bu sefer piyasada o satılık yerlerin kiraya dönmesiyle beraber aynı bölgede seçenekler doğunca kira rakamları azaldı demiştik. Şimdi hal böyle olunca sizin sorunuza geldiğimizde eğer Ece Hanımcığım mal sahibi ve kiracı noktasındaki şu an mevcut sıkıntı aynı şekilde devam ederken zaten kiracı bulunduğu evden çıkmak istemiyor. Gayet de memnun. Düşünün ki siz 10 bin liraya otururken dışarıda 50 bin lira kira varken ben zaten şu an yasalara göre uygun davranıyorum diyor ve içinden çıkmıyor. Hareket alanı kısıtlı. Bir taraftan mal sahibi satmak istiyorum deyince satamıyor. Çünkü içinde kiracı varken alıcı almıyor. Bakın bu da bir sıkıntı. Çünkü alıcı diyor ki içi boşken alırım. Çünkü son kullanıcı oluyor. Herkes yatırımlık müşteri değil. Yani mesela evlenecek veya işte çocuğuyla beraber orada yaşamak istiyor. Belirli bir site ve standartları var. İlk defa bu konudaki bu zincir halkalardan Birbirine bağlantılı olan birçok şeyimiz aslında baktığınız zaman gayrimenkul sektöründe çok sıkıntıya. Hani derler ya hani öyle de olmuyor, böyle de olmuyor, ne yapacağımızı bilemedik noktasında mal sahibini dinliyorsunuz, mağdurum diyor. Kiracıyı dinliyorsunuz, kiracı diyor ki ben dışarıdaki kiraları zaten ödeyemem. 50 bin lira olursa işte asgari ücretle geçiniyorum. Ben zaten bu rakamları sağlayamam. Benim suçum ne diyor. İşte o yüzden de mahkeme kapıları ve bu noktadaki çok fazlasıyla belirli bir süreçten geçmiştik. Şimdi bu yasayla beraber mal sahipleri bir nebze nefes alacak Ece Hanım.
Evet ama işte aynı şey maalesef kiracılar için çok emin değilim. Çünkü az önce Bağdat Caddesi'nden örnek verdiniz. Hakikaten bir sürü ev dönüşüme, kentsel dönüşüme gidiyor, gitmek zorunda kalıyor.
Evet.
40 binden 50 binden aşağıya, 60 binden aşağı o civarda mesela ev bulmak imkansız.
Daire yok.
Şimdi %25 sınırı da kalkınca ne yapacak bu insanlar? O insanların bir kısmı emekli, bir kısmı işte emekli maaşla geçinmeye çalışıyor falan. Hakikaten zor bir durum. Yani
Katılıyorum size fakat şu anki mevcut konutların da devreye girmesiyle biliyorsunuz pandemide bir duraksadık. Daha sonrasında depremle birlikte zaten yine evet bu süreç devam etti fakat şu an binlerce yine hala stok açığımız var Ece Hanım. Bu arz talep noktasındaki dengelerin 2024 yılı itibariyle daha da istikrarlı bir noktaya geleceği noktasında beklentilerimiz var. Yani ben burada karamsar bir tablo çizmek istemiyorum. Mevcut rakamlar çok çok aşağıya inmez ama en azından yukarı tırmanmayacağının bu konudaki müjdesini verebilirim. Çünkü belli bir noktada belirli yerler, özellikle belirli ilçeler o rakamlardan fazlasıyla işlem görüyor ve talep de görüyor. Dolayısıyla da alan razı, veren razı noktalarda zaten rakam asla inmiyor. Yine burada mağduriyet dar gelirli aileler ve bu konuda sıkıntı duyan, geçim sıkıntısı yaşayan ailelerin aslında mağduriyeti artmış oluyor.
evet maalesef. Peki bir diğer konu da bir kişinin birinci evine farklı, ikinci evine farklı vergi ve evin değerine göre farklı vergi gibi uygulamaları planlıyoruz demiş.
Hı hı.
Sayın Bakan, böyle söyleniyor yani o kapalı toplantıda. Bunun etkileri ne olur yine emlak piyasasına sizce, alım satım meselesine?
Şöyle ki Ece Hanım, aslına baktığınız zaman parası olandan veya işte çok parası olandan daha çok alırım, daha çok parası olandan daha çok alırım. Bir ara hatırlarsanız lüks konut vergisi diye bir vergi dilimi ortaya çıkmıştı. Hatta yine ben bunu açıklayanlardan bir tanesiydim. Daha öncesinde, pandemi öncesinde, 4-5 yıl öncesinde. Daha sonrasında çok fazla reaksiyon alındı. Yani düşün ki Boğaz'daki yalıda oturan, milyon dolarlık yalıda oturan ailelerin ödeyeceği vergi dilimi çok daha farklı. İşte normal dairede oturanlar farklı. İşte ilçelere göre, illere göre ve bulunduğu bölge ve lokasyona göre. Aslında baktığınız zaman rayiç bedel üzerinden dediğimizde bizdeki rayiç bedel ve satılık rakamı arasında çok ciddi bir makas var.
Yani düşünün ki siz 10 milyon TL'ye satılık bir gayrimenkulü almak istediğiniz zaman rayiç bedeli 2 milyon TL ama satış bedeli 10 milyon TL. İşte ben her seferinde vergi dilimini arttırmaktan ziyade rayiç bedellerinden alınacak tapu harcıyla aslında bu kapatılabilir demiştim. Buradan da seslenmiş olayım. Yani bu ne demek? Belediye rayiç bedelinde siz 2 milyon TL'nin %2 alıcı ve %2 satıcı tapu harcını ödediğiniz zaman herhangi bir şekilde bununla ilgili ceza yemiyorsunuz. Ama 2 milyon TL'nin altında zaten işlem görülemiyor. Aradaki 10 milyon TL, yani 8 milyon TL'lik bir makasımız var. Belediye rayiç bedelleri 2 katına hatta 3 katına çıktığında bile hem yasal olarak devletin de kasasına çok fazlasıyla para girmiş olacak. Bir taraftan da birçok kişi diyecek ya Evrim Hanım siz ne diyorsunuz? Biz gayrimenkulümüzü almak istiyoruz veya devlete neden bu kadar para verelim? Ama baktığınız zaman herkes eşit şartlarda ve standartlarda olmuş oluyor. Yine siz milyon dolarlık bir yeri almak istediğiniz zaman ona göre rayiç bedeliniz artmış oluyor. Veya bu konuda işte Sancaktepe'de veya Sarıgazi'de veya işte Ümraniye'de bulunduğunuz yer 1 milyon TL'lik yer varsa ve sizin rayiç bedeliniz 100 bin liraysa 200 bin liraya çıkmış oluyor. Yani herkes kendi vergi diliminde etkilenmiş oluyor. Bu yine en azından daha adil bir çözüm. Diğer taraftan 2 evi olan, 3 evi olanlar noktasında reaksiyon geleceğini düşünüyoruz. Çünkü yatırımcının da bu konuda günahı. Yatırımcı da aslında gayrimenkul piyasasını canlandıran bir kesim. Yani 100 tane dairesi var diye ben daha çok fazla para vermeliyim mantığı da biraz düşündürücü. Ama tabii ki Bakan Bey'in açıklamasıyla
Yani reaksiyon gelir derken o reaksiyon almamak şeklinde, yani emlağa yatırım yapmamak şeklinde mi olur?
elbette ki şu anda mevcutta zaten para piyasalarını döndüren zaten belirli bir kesim var. Şu anda eğer şimdi 50 tane dairesi olan 51. dairesi alırken zaten zorlanmıyor. 52'yi alırken. Şimdi burada acaba bununla ilgili kriter bulunduğu bölge veya lokasyona göre değişecek yoksa almış olduğu adete göre mi değişecek? Aslında Bakan Bey'in yaptığı açıklamalarla biraz daha netleşecek ve somutlaşacak diye düşünüyorum. Ama elbette ki yatırımcının hızını engellemez. Fakat bu konuda işte bir tane evi var ama bir tarafta da atıyorum köyde ya da yaşamış olduğu yerden bir miras bir evi kalmış, iki ev olarak gözüküyor. Ama bundan dolayı da zor zekat zaten geçinen ailelerden ek vergi alınması da çok da mantıklı gözükmüyor. Buradaki o hassas dengeleri de korumak gerekiyor. Çünkü iki ev olan aslında zengin değil. Yani iki evi var diye bundan daha fazla vermesi gerekmiyor. Şimdi Etiler'de, Bebek'te iki tane evi var. Ya da işte yani şimdi Türkiye'yi genel olarak da düşünmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Şimdi Batman örneğini vereceğim. Batman'da bile daireler 3 milyon TL çıkmış Ece Hanım. Yani şu an Türkiye'nin birçok yerinde rakamlar da tırmanışa geçti. Dolayısıyla o vergi dilimlerini çok doğru bir şekilde yönlendirildiği takdirde hiç reaksiyon almadan devletin kasasına iyi para girecektir. Yani bu konuda inanılmaz bir sirkülasyon olacaktır diye düşünüyorum.
Evrim Kırmızıtaş Başaran, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bazı özel